HZ. Ali radıyallahu anh'ın hilafeti ve şehadeti. HZ. Ali radıyallahu anh halife olunca önce kendinden evvelki dönemlerin bir takım onaylamadığı uygulamalarını değiştirme yolunu tuttu. Bu arada illerdeki tüm valileri azletti. Yerlerine tayin ettiği yeni valilerin bazısı görevine başlamakla birlikte, Şam'da vali bulunan Muaviye bin Ebi Süfyan, gelen yeni valiyi geri çevirdi. Gönderdiği elçi Hazreti Ali'ye boş bir kağıt veriyor ve bunun anlamına da Hazreti Osman'ın kanını zat-ı âlilerinizin boyun damarlarından istiyoruz diyordu. Bu arada Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir, Hazreti Ali'ye gelerek Hazreti Osman'ı öldürenlerin kısas edilmelerini istediler. Hazreti Ali onlara, kardeşlerim ben de biliyorum fakat onlar hala şehre hakimdir. Durum uygun değildir. Bana yardımcı olun. İşleri hal yoluna koyalım, sonra dediğinizi yaparız diye karşılık verdi. Hazreti Osman'a rivayetlerin ittifakla bildirdiğine göre birkaç sahabi dışında tüm Medine halkı karşı çıkmıştı. Aksi halde Mekke'nin fethinde 10.000 mücahit çıkaran ve sonra da daha da nüfusu artan Medine'de birkaç bin taşralı istediğini yapamazdı. Hatta Hazreti Osman'ın cenazesi 3 gün kaldırılamamış ve ancak 3 gün sonra bir gece sayıları 5'i geçmeyen sahabe grubunca kaldırılıp gizlice defnedilmişti. Yönetimine en fazla karşı çıkanların başında da Hazreti Ayşe, Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir geliyordu. Abdullah bin Abbas ve Muğire bin Şube gibi bazı sahabiler Hazreti Ali'ye Talha ve Zübeyir'in valilik istediklerini, birini Küfe'ye, birini Basra'ya vali tayin etmesini, Muaviye'yi güçleninceye kadar azletmemesini tavsiye ettiler. Hazreti Ali bu tavsiyeleri Küfe ve Basra'da Talha ve Zübeyir'in çok taraftarı bulunduğunu, dolayısıyla oralarda taraftarları olmayanlara haksızlık yapabileceklerini, zarar veya yarar hesabıyla tayine bulunamayıp adaleti tercih edeceğini ve özellikle Muaviye'yi bir gün bile yerinde tutmasının zulme göz yummak olacağını ve politik kaygılarla öyle bir şey yapamayacağını söyleyerek kabul etmedi. Medine'de bir yandan bu işler olurken bir yandan Hazreti Osman'ın vefatı önceki Medine kuşatma altındayken Umre için Mekke'ye giden Hazreti Ayşe dönüş yolunda Hazreti Ali'nin halife seçildiğini duyup geri Mekke'ye dönmüş ve Hazreti Ali'nin Yemen valiliğinden azlettiği Yala bin Müneyye de külliyetli miktarda altınla Mekke'ye gelmişti. Numan bin Beşir'in kaçırdığı Hazreti Osman'ın kanlı gömleği ve hanımı Naile'nin kesilmiş parmakları Şam Camii'nde sergileniyor ve 20 yıldır Muaviye'nin valiliği altında yaşayan halk burada gözyaşı döküp Hazreti Ali'ye lanetler okuyor ve Hazreti Osman'ın kanının intikamını almaya yemin ediyorlardı. Nihayet bir gün Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir Umre'ye gidiyoruz diyerek Hazreti Ali'den izin alıp Mekke'nin yolunu tuttular. Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Ayşe, Yala bin Müneyye, Emevilerden Mervan bin Hakem, Hazreti Osman'ın Küfe valisiyken içki içtiği sabit olup Hazreti Ali'nin kendisine hat vurduğu Velid bin Ukbe, yine Hazreti Osman'ın Basra valisi Abdullah bin Amir birleşip yola çıktılar. Yolda Haveb denilen bir su başından geçerken köpekler ürüdü. Hazreti Ayşe derhal bir gün Hazreti Peygamber'in hanımlarına içinizden Haveb'in köpekleri kime üreyecek bir bilsem dediğini hatırladı. Geri dönmek istedi. Fakat bazıları oranın Haveb olmadığı konusunda kendisini kandırdılar. Basra'ya gelindi, Hazreti Ali'nin valisi Osman bin Huneyf önlerine çıktı. Onu dövdüler. Ne yapıyorsunuz diyerek kendilerine adamlarıyla birlikte karşı çıkan Hakim bin Cebele'yi öldürdüler. Beytülmal'e el koymak istediklerinde karşı çıkanlardan 50-60 kişiyi yaralayıp bir o kadarını da katlettiler.
Halife Hazreti Ali, Muaviye üzerine gitmeye hazırlanırken önce Basra üzerine yürümek zorunda kaldı. İkiye bölünen Basra halkını birleştirmek üzere oğlu Hazreti Hasan'la Ammar bin Yasir'i gönderdi. Kendisi arkadan içinde çok sayıda sahabenin ve 70 kadar Bedir ashabının bulunduğu ordusuyla Basra önlerine geldi. Hazreti Ayşe bir deve üzerinde savaştığından Cemel Savaşı diye ün yapan savaşta karşı taraf yenildi. Hazreti Zübeyir savaş öncesi Hazreti Ali'nin "Ey Zübeyir, bir gün biz otururken Resul-i Ekrem'in sana sen Ali ile haksız olarak savaşacaksın dediğini hatırlıyor musun?" diye sordu. Hazreti Zübeyir bu olayı hatırlayarak savaş alanından çekildi. Ama yolda kendi ordusundan ardından gelen biri tarafından öldürüldü. Hazreti Talha'yı yine kendi ordusundan Mervan bin Hakem, Osman'ı öldürenlerden biri kaçtı, biri de ayrılmak üzere diyerek okla öldürmüştü. Hazreti Ayşe büyük bir hürmetle karşılanarak kardeşi Muhammed bin Ebi Bekir eşliğinde Medine'ye gönderildi. Fakat savaşın yaraları kapanamayacak kadar büyük olmuştu. Hazreti Ali'nin asıl amacı Şam'da güçlü bir yönetim kurmuş olan Muaviye'yi bertaraf etmekti. Fakat Cemel Savaşı gücünü belli ölçüde eksiltirken şüphesiz bundan en çok yararlanan Muaviye olmuştu. Tarihler Muaviye'nin çok sabırlı, her şeye katlanabilecek yaratılışta, geniş karınlı, hedefe varmak için her yola dayanabilecek özellikte ve zamanın politik dahilerinden olduğunu naklederler. Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra onun kanını istemek adına Hazreti Ali'ye isyan etmiş ve büyük bir ordu hazırlamış bulunuyordu. Kendisine valiliği sırasında Ebu Zer gibi birkaç istisnanın dışında fazla karşı çıkan olmadığından Şam'da hayli güçlenmişti. Şam, daha önce Romalıların yönetimindeydi ve halkı itaat etmeye alışık bir halktı. Medine'de yaşanan gerçeklerden habersiz olup, Hazreti Osman'ın katlinin baş sorumlusunun Hazreti Ali olduğuna inandırılmışlardı.
Evi sarıldığı günlerde Hazreti Osman Muaviye'den yardım istemiş. Bunun üzerine Muaviye 12.000 kişilik bir kuvvetle Şam'dan çıkmış ve orduyu şehir dışında bırakıp Medine'ye gelerek Hazreti Osman'la görüşmüş, ona görüşünü öğrenmeye geldim, orduyu getirmedim deyince Hazreti Osman kendisine sen benim öldürülmemi mi istiyorsun, çabuk git, asker getir demiş. Fakat Muaviye'nin ordusu bir türlü gelmemişti. Mısır eski valisi Amr bin As'ın Hazreti Ali'ye karşı savaşı kazanırlar da Muaviye halife olursa kendisine Mısır valiliği verilmesi şartıyla Muaviye ile yaptığı anlaşmada Muaviye, Osman'ın kanını Ali'nin üzerine yıkacağız demiş ve bunun üzerine Amr, bunda ikimiz de suçluyuz. Sen yanında Şamlılar olduğu halde onu terk ettin, ben de göz göre göre onu bırakarak Filistin'e kaçtım karşılığını vermişti. İbn Sa'd, Cemel Savaşı öncesi Mervan bin Hakem'in Muaviye'ye Zübeyir ve Talha'yı Ali ile savaştıracağız. Birisi ötekini yenecek ve yenen de zayıflayacaktır. O zaman onun hakkından gelmek daha kolay olur dediğini nakletmektedir. Hazreti Ali ile Muaviye'nin ordusu Sıffin'de karşılaştılar. Muaviye'nin yanında Mesleme bin Mahlet ve Numan bin Beşir dışında hiçbir sahabi yoktu. Savaşın kızgın bir anında Ammar bin Yasir şehit edilince Muaviye'nin ordusundan onu ben öldürdüm diye övünme yarışına girişen iki kişinin karşısında Abdullah bin Amr, "Vallahi Resulullah, Ammar'ı bağı bir grup öldürür. Ammar onları cennete, onlar Ammar'ı cehenneme çağırır dediğini işitmiştim" deyince, Muaviye ordusunun moralinin bozulmaması için onu biz değil, buraya getiren yani Ali öldürmüştür diye tevile kaçmış. Bunu sonradan duyan Hazreti Ali, öyleyse Hamza'yı da Uhud'a getirdiği için Resulullah öldürmüştür karşılığını vermişti.